Bilgin'den EYT açıklaması, kimsenin maaşında bir kısıntı olmayacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, detayları dün Erdoğan tarafından duyurulan EYT düzenlemesinin Ocak ayının ilk haftasında meclise iletileceğini söyledi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, TRT Haber canlı yayınında EYT ile ilgili açıklamalar yaptı. Vedat Bilgin'in açıklamalarından öne çıkanlar şöyle. Teknik ve ekonomik çalışmaları tamamladık ve EYT sürecini sonuçlandırdık. Milletimize hayırlı uğurlu olsun. Süreç aşama aşama ilerleyecek. Meclis kararını verecek. Ocak ayı içinde meclise ileteceğiz. Düzenleme Ocak ayının ilk haftasında mecliste görüşülecek. Resmi gazetede yayınlanmasının ardından yürürlüğe girecek. 23 senelik bir problem bu. 8 Eylül 1999 yılından önce çalışmaya başlayanları kapsayan bir durum bu. Türkiye'de ortalama bir emeklinin en az 3 kişi tarafından emeklilik primleriyle finanse edilmesi lazım. Bu durum bizim dönemimizde 2.1'e kadar geldi, bunu 1.7'ye kadar düşürebiliriz. İstihdamı ne kadar artırabilirsek bu oranı artırabiliriz. Yaş ortalaması neredeyse 50. Şu anda EYT'lilerin yaş ortalaması 49,9, yani neredeyse 50. Bunların içinde hemen emekli olacakların ağırlıklı ortalaması 50 yaşın üzerinde. Dolayısıyla Türkiye'nin bunu yapması doğru bir zaman. SGK kuyruklarına gerek yok. Yurttaşlarımız sevinçlerini gösterdiler. Telefonum kilitlendi, arızalandı. Ben de insanlarımıza teşekkür ediyorum. Bu bizim sorumluluğumuz, Sayın Cumhurbaşkanımız bu görevi bana verdi. Kuyrukların oluşmasına ihtiyaç yok henüz. Yasalaştıktan sonra başvurular kabul edilecek. Yasal süreç tamamlandıktan sonra başvuru süreci başlayacak. E-Devlet üzerinden gerekli tüm hazırlıklar yapıldı zaten başvurular için. Sözleşmelilerin kadroya geçişi mecliste. Sözleşmeli personelin kadroya geçiş süreci meclise intikal etti. 500 binden fazla çalışanı kapsayan bir düzenleme bu. Herkes hak ettiği maaşı alacak. EYT düzenlemesi, kimsenin maaşında bir kısıntı olmayacak. Herkes hak ettiği maaşı alacak. Nasıl hesaplanıyorsa o şekilde olacak. Meclis sürecinden sonra EYT'lilerin ilk maaşı ne zaman alacağı belli olacak. Kıdem tazminatı doğrudan verilecek.
EYT başlangıcı hesaplamasını yaparken kendi maliyetlerimize baktık. SGK'ya, maliyeye getireceği yüke baktık. Uygulamaya geçince birçok kurum ve kuruluştan kıdem tazminatı ne olacak sorusu geldi. İşverenler biz bu yükü nasıl kaldıracağız diye sordular. Kurumsal şirketler bu konuyu çözmüşler. Küçük ve orta ölçekli şirketlerde bu sorun yaşanabiliyor. Talepleri değerlendirdik, konuyu Maliye Bakanımızla da görüştüm. Kredi Garanti Fonu'ndan bir destek istedik. Doğrudan işçiye verilmesi yönünde bir görüşümüz vardı.